<laughs> Arkadaşlar ilk PUBG Mobile videom. Zaten mobilden oynuyordum. Sonra salıp PUBG Steam'e geçtim dostlar.
Abi Roza uzak geçiyor ya. Neyse yine düşeriz herhalde.
<laughs>
Yayın bende mi yok sadece?
Peki niye? Nasıl? Yok mu sizde yayın?
Yo.
Size gelmiyor mu?
Ya peki yayını görmeden neye gülüyorsun Yasin?
Yani
Çok merak ediyorum.
yayından izliyorum abi. Yayından izliyorum valla.
Tamam, şu an var mı? Şu an var mı?
Ha, tamam. Ha, şu an var.
Geldi mi? Heh, tamam durdurdum.
Bak şimdi. Şimdi kardeşim uçaktan atlıyoruz, tamam mı?
Gözüne bak uçarız. İnş.
Ben hastayım bu arada. Hastayım burada, hastayım.
He. <chuckles>
<laughs> Arada kamera. <laughs> Ya.
Kameradaki otomatik video kaydı.
<laughs>
<laughs> Yakışıklı. <laughs>
Ya,
Yakışıklı çıkıyor.
Baksana ben kamerayı da.
<laughs> Kamera değil gerçi, yanındaki ekrana bakıyorum kayıttan da.
böyle abi yeni uyanan bir insanın ses tonu var sende.
Evet oğlum hastayım çünkü. Abi kimse arayıp kutlamadı demiş. Oğlum siz de güne duruyorsunuz. Zaten önemli olan sizsiniz anasını satayım. Kimsenin aramasıyla ben 1 milyon olmadım canımın içi.
Of ince.
Buradan öpücük sizlere. <laughs>
Yalnız uçamayacağız ha galiba.
Evet uçamayız.
Erken paraşüt yapmamız gerekiyordu da bilgisayarda süzülebiliyorsun da buradan nasıl süzülünür acaba?
Valla burada beni aşağı diyorum yani.
Oğlum peki ses niye
Kübra
Bak, çok saçma.
böyle bir ekolu?
Direkt aşağı in.
Şey,
Eko var arkadaşlar, evet.
İsteyedeki
salınca yok. Bak ileri yapıp salacaksın, bırakacaksın elini.
<laughs>
Halbuki hiçbir alakası yok.
Ya dur dur, yasaklanan taktik bak. <laughs> Salıncak etkisi yaratıyorum bak. Orada bak onu arkamda.
Salınca yok.
<laughs> Bak yani ileri geri yapıyorum bak şimdi.
Bak ileri yapıp salacaksın, bırakacaksın elini.
O zaman hızlanacak, anladın mı?
Öyle anca olur.
indim. Ben de geldim sen.
Bu olay gerçek arkadaşlar.
Yalnız ah geldik.
İsteyerek inmedim ama.
Ben Kübra yengeyim.
Biraz koşacağız. Koş.
<laughs>
<chuckles> Run.
Run du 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 du. Bak şimdi.
Orası değil biliyorsun değil mi lootlayacağımız yer?
<laughs> Kübra benden uzak olduğu için moralim bozuluyor. Bakıyorum. <laughs> Evet. Yine atlayamadım.
Orası değil biliyorsun değil mi lootlayacağımız yer?
Biliyorum ama silah alayım.
Ne?
Silah alayım silah.
Oğlum ben bildiğin ölüyorum. Niye bu halde video çekmişim ki?
Ama silah alırsan zaman kaybedersin.
Gözlerimden falan baksana. Sulanıyor ya. Gripim bildiğin yani.
Tamam geliyorum.
Arkada çok iğrenç bir ses falan varmış böyle ya. Hay ebenin, bana da reklam verme ya.
İnsan bir geldi ya.
Oha. No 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 no. Yok yok, öyle bir dünya yok arkadaşlar.
Sen o mavi evde, ben
Oğlum adam yok galiba hiç.
Bakıyorum geliyor. Nerede atıyor lan?
Vuruyordun abi. 6x'e mi vuruyordun? Yanlış olmasam.
Ben nereye kayboldum?
285 evdeyim.
Tamam bir dakika.
Ben
Headshot yedi, knock oldu.
o tekliği atalım.
Knock oldu. <laughs> Knock oldu. <laughs> Headshot yedi, knock oldu. Oyunun sonuna soruyorum artık. Win alabilmiş miyiz diye bakalım.
Bizim arkamız temiz mi, emin miyiz?
Abi reload yap ya dur.
Tam temiz gözüküyor.
Yani alana doğru olan taraf. Arkalanmayalım da önümüzdekileri vururuz diye düşünüyorum.
Şimdi bunlar biriyle çalışıyor ama orada vardır.
<laughs>
Bu arada 5 bak oradalar.
Karşı Mr. and Mrs. Smith iş başında. Önümüze gelene.
Götünü görür.
Çok ciddi oynuyor.
<laughs> Kübra'nın gelişe bakın. İşte geliyor.
<laughs> Özel.
Özel hareket. Ben kardeşim yine her zamanki gibi proyum. Şu an yani davranışlarım pro görünüyor ama dur bakayım.
İşte tam bu sahnede ses kasmak çok önemli.
<laughs>
Anladım abi. <laughs>
Taktikler bayağı Fatih'e.
Ben oradaki sahneyim.
Saçma saçma.
Şu taraftan biri. Aa, gördüm gördüm gördüm.
Nerede?
İki kişiler. S.
S. <laughs>
Ah, çeviremiyorum.
Aa, çeviremiyorum. <laughs>
Lanet olsun. Aa, headshot yedi. Knock oldu biri.
Aa, Kübra düşürmüş. Kübra çalmış.
Oha simgesi çok kötü abi.
Oğlum Kübra çalmış, bir de yeni fark ettim.
Simgeyi görüyor musun?
Evet, simgesi de kötü de Kübra çalmış benden o kili.
Gerçi sen etmişsin zaten. Diğeri nerede? Diğerini görebiliyor musun? Gördüm gördüm gördüm.
Yok.
Arkadaşın yanına gitti.
Ay, gördüm.
Arkadaşın yanına gitti. Kaldırmaya çalışıyor. Tamam öldü. 2'ye 1. 2'ye 1. Son bir kişi. Son bir kişi. O da sol tarafta sanırım.
Nok aldım. <laughs>
Oh, çok şu an gerilim oldu. Ne taraftan geliyor lan?
3 kilim oldu, yaşasın.
Sana mı atıyor?
Bir yerden atıyor mu? Nereden atıyor?
Arkamız sıkıyor bu arada bak. Haritada çıkıyor.
De bakmak yok.
Harita çıkıyor ama bilmiyorum ki haritada çıktığını. PUBG Steam'de çıkmıyordu.
Gel yaklaşalım gel.
<laughs> Tipe bak ya. Nerede bakıyorlar?
Ay, plan yapalım.
Nerede lan bu?
Nereden sıkıyor ya?
Aa, drop atmış önümüze.
Aa, drop düştü.
Her yere bak, her yere bak, her yere bak.
<laughs>
<laughs>
Saklandı büyük ihtimalle 2'ye 1 kaldığı için.
Peki abi.
Rakip 2, bak rakip 2 nokta üstte 2'ye 1 kaldığım için saklandım.
Aha yedim.
Dur. E'de mi acaba? E'de galiba bu da.
E mi?
Kübra bak test.
Gördüm E'de.
Tamam.
Oo, Kübra iyi vuruyor ha.
Bir dakika kit bastım şu an.
Ağacın arkasında.
E değil mi?
E.
Ha gördüm.
Hakan abi.
Gördüm 7 1 7 2 7 3 7 4.
Aa, eşitsin.
<laughs> 7 7 4.
Kazandım.
<laughs> Kaza 11 kill almışım oğlum.
Video çıktı mutluluğu.
Kamil. Ya.